Ben Emine Kazak, MEGBABY Türkiye Yönetim Kurulu Başkanıyım. Firmamız iki bin on dört yılında Konya'da kurulmuş olup on bir yılı aşkın süredir yüksek kaliteli yıkanabilir çocuk bezi ve hasta bezi üretimi ve ihracatı alanında faaliyet göstermektedir. MEGBABY Tekstil olarak çevre dostu üretim anlayışıyla geliştirdiğimiz organik pamuk ve bambu kumaşlardan en son teknolojiyle işleyerek kusursuz sertifikalı kumaşlardan hem insan sağlığına zararsız üretim standartlarına sahiptir. Geniş renk ve desen seçenekleriyle özellikle Avrupa ve Orta Doğu pazarında tercih edilen güvenilir bir marka konusunda uzmanlaştık. iki bin dört yılında Güvenilir Ürün Platformu'nda tarafımızdan ödüle layık görüldük. Bu vesileyle bize değer veren ve başarımıza taçlandıran Güvenilir Ürün Platformu'na teşekkür ediyoruz.